Herkese selam arkadaşlar. Kanalımda gördüğünüz üzere çok fazla hobi önerisi videosu var ama hiç birlikte oturup o hobilerden denemedik. O yüzden bugün bunu yapabiliriz diye düşündüm. İyi seyirler. Lego. Şimdi bende sahtesi var, o yüzden sahte Lego yapacağız birlikte. Gördüğünüz üzere ben azıcık başladım ama devamını getirmeye çok üşendim. O yüzden sizinle birlikte bugün bu Lego'yu bitireceğiz. Böyle bir dondurma dükkanı. Bunları koymuştum <laughs> yaptıktan sonra. Bayağıdır devam etmiyorum. O yüzden bugün birlikte bitirebiliriz diye düşündüm. Çok küçük parçaları var arkadaşlar. Pekala, bakalım nerede kalmıştık. Bayağı uzun bir manuel yapma şeyi var aslında. Arka sayfaya geçmişim diye tahmin ediyorum, evet. Tamam, sanırım buradayız. 13'teyiz arkadaşlar. Yani yarılamışız, 26 tane adımdan oluşuyor çünkü. Şimdi bakalım. 13 burada. Bu sticker'ımız şurada dursun. Şimdi arkadaşlar ihtiyacım olan şey, bakalım nasıl tutmam gerekiyor. Şöyle tutsam. Tamam. 6 parçalık. Bakalım altılı. 5 tane düz. Direkt şöyle şunlardan. Bence bu Legoların en kötü yanı o kadar küçükler ki hani parmaklarınız tutmuyor bazen. Şimdi bunu buna bağlayacağız. Umarım doğru yapmışımdır. Yani üst üste binecek arkadaşlar. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, Lego bitti. Eğer çocuk olsaydım bununla oynamak gerçekten eğlenceli olurdu. İçinde böyle kasa falan var. Üst kat falan var. Çok tatlı bir şey. Böyle tabelalar var. Şöyle ve şöyle.
Bunlar ışıklar. Çok tatlı oldu. Sadece bu biraz korkunç. <laughs> Bunlar da masa herhalde, böyle oynatıyorum falan. Bence çok tatlı arkadaşlar ve bayağı yedek parça falan da kaldı. İçinden de iki tane parça düştü. Neyse, ben yaparken eğlendim ve güzel bir hobi bence. 400 parçaydı bu. Yapmam <laughs> biraz fazla zaman aldı çünkü çok fazla EXO izledim bunu yaparken. Dikkatim çok dağıldı. Ama yani çok küçük olduğu için biraz da benimki yamuk olmuş gerçi şimdi bakınca. Çok küçük olduğu için parçalar bazen yapması zor olabiliyor ve hatanız olunca geri çıkarması çok zor oluyor. O yüzden buna bir 10 üzerinden 7 vereceğim eğlenme açısından. Şimdi diğer hobiye geçelim. Selam arkadaşlar. Şimdi ikinci hobiyi deneyeceğiz. Böyle bir tığ seti aldım Mr. DIY'dan. Hazırsanız açalım. Ben daha önce tığ yapmayı denedim ve başarısız oldum. Çok kötü açtım şu an paketi. İçinden ne kadar mavi böyle ipler çıktı. Nasıl yapacağımızı anlatan bir manuel var. Videosu da varmış, harika. Böyle arkadaşlar. Bakalım içinden her şey çıkacak mı? Bu bitince içine dolduracağımız elyaf. Bunu kenara atıyorum. Çiçek düştü. Bakalım tığımız nasıl? 3 milimetre. Tığ böyle. Bunlar da diğer gerekli şeyler. Aa, stitch marker bile var. Nerede kaldığımızı görmek için yıkasam güzel olurdu. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Heyecanlıyım. Tekrar videoyu açtım arkadaşlar. Şimdi yarnın başına alıyorum. Anlamadım.
So follow me about the yarn holding way here.
Tamam, bunu böyle. Bunu böyle.
Like that, we will have a small ring on our finger. Like that. Then pull through the yarn. Swift the yarn, you will have a loop on your hook.
Bir dakika.
On your hook.
Tamam.
Insert the hook into the ring.
Tamam. Bunu alıyoruz.
Like that. Then pull through the yarn. Swift the yarn, you will have a loop on your hook.
Şimdi bunu böyle yapmamızı istiyor arkadaşlar. Sonra böyle yapmamızı istiyor diye yorumladım. Sonra
Then yarn over the hook.
tamam. Tamam. Şimdi ne yapmam lazım?
You will get a magic ring.
Bir dakika, parmağımı çekmem lazım.
Then
Yaptım galiba arkadaşlar. <laughs> Tamam.
Then we will start our first round.
Artık böyle yapmama gerek yok galiba. Bunu alıp, bir dakika, bunun içinden bunu alıp çektim. Böyle oldum. Umarım doğrudur. <laughs> Bakalım.
Get our first stitch. The stitch looks like a letter V.
Stitch görüyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Bence oldu. <laughs> Oldu ya. Devam edelim. Oh, ben ringi kapattım arkadaşlar. Ben ringi kapatmışım. Açabiliyor muyum? Şöyle açsam biraz. Böyle mi yapıyorsun? 2. Hadi gir. 3. Oldu bence. Şunu. Arkadaşlar yuvarlak bir şey yaptım. Ne oluyor? Oh, yanlış yapmışım. Ama hiç bozamam. Hangisi benim stitchimdi, hangisi benim markerımdı? Hadi yapabilirsin. Şu an ne yaptığımı sormayın. Ben de bilmiyorum. Bunu tığ yapan arkadaşlar cevaplayabilir mi? Bu yarn sizce iyi mi? Bence değil çünkü alamıyorum ve çıkaramıyorum ve çok birbirine girdi şu an bu. Ya marklamayacağım ya, zaten küçücük alan. Ya bir yerden baktığınızda yuvarlak gibi gözüküyor açıkçası. Bir yerden baktığınızda da hiçbir şeye benzemiyor. Bunu o kadar kafama göre gidiyorum şu an hani. Ama en ufak bir fikrim yok kroşeye dair, tığ yapmaya dair. Eninde sonunda böyle bir şey dönüşebilirse çok mutlu olacağım bu arada. Allah! Dönüşemeyecek çünkü kaybettim. Arkadaşlar en baştan başlıyorum. Ve kendime bir saat limit veriyorum. Eğer bir saatin sonunda bir yere varamazsam bunu terk edeceğim. Çünkü çoktan bir saatimi harcadım ve max 2 saat vermek istedim bu hobiye. Hadi bakalım nasıl devam edecek. Başardım. 5 tane yapmayı başardım. Çok büyük yaptığım için kuyruk yapacak ve yüzgeç yapacak şey kalmadı. Ve beyaz da böyle şey oldu. Açmaya çalışırken böyle oldu. O yüzden keseceğim ve bağlamaya çalışacağım.
Şimdi hazır mısınız? Böyle olması gerekiyordu ve böyle oldu. <laughs> Karadenizli balina gibi oldu. Ve altını sorgulamayın, tamam mı? O kadar büyük yaptım ki ve sıkı yapmadığım için yetmedi. Sadece bir tane şeyi var, kolu var, yüzgeci var. Bir tanesi yok. Ah, gözü çıktı. Gözü çıktı. Ver gözlerini, böyle tatlı mı? Anam çok tatlı oldu böyle. <laughs> Böyle arkadaşlar. Kafası varmış gibi. <laughs> Ben çok sevdim. İlk defa kendim kroşe bir şey yaptım. Ve bu kadar ilerleyebileceğimi düşünmemiştim hani. Burayı saymazsak hani burası düzgün olsaydı daha güzel olurdu kesinlikle. Bir dahakine daha sıkı yapmayı deneyeceğim. Ama bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle eğlenceli bir hobi. Ancak bileklerim ve parmaklarım çok ağrıdı. Yani saatler boyu yapılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani uzun saat boyunca kroşe yapanlar nasıl yapıyor hiçbir fikrim yok. Ama ben bunu yaparken bile elim hani sürekli kasıldı. Hiç alışık olmadığım için büyük ihtimalle ve ağrıyor şu an mesela. Ama kısacası buydu arkadaşlar. İkinci yeni hobimiz. Ben sevdim. Tekrar yapar mıydım? Evet. Lego'yu da tekrar yapardım. Bunu tekrar yapardım. Ve bu Lego'dan daha eğlenceli. Çünkü ellerinizle bir şey yapmak çok güzel. Ama dediğim gibi hani ellerim böyle çok kasıldı. O açıdan güzel değildi böyle. Üstten bakınca okey, tatlı bir şey gibi <laughs> gözüküyor. Biraz ucube gibi ama benim hoşuma gitti arkadaşlar. İkinci hobimiz de bu olmuş oldu. Ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar sıradaki hobimiz ise kalimba. Kalimbayı ben yıllar önce almıştım ama bir türlü oturup düzgün bir şekilde oynayamadım ya da öğrenemedim. Bunun en büyük sebeplerinden birisi, bilmiyorum. Kalimbada ne yaparsanız yapın ses çok güzel geliyor. Yani sadece böyle istediğiniz gibi bir şeyler <laughs> çalabilirsiniz kesinlikle. Ama ben hiç şarkı öğrenmedim ve bugün bir tane kalimbada şarkı öğrenmek istiyorum. Eğer beni Instagram ve Spotify'dan takip ediyorsanız zaten benim EXO'yu çok sevdiğim ve çocukluğumdan beri de büyük bir fan olduğumu biliyorsunuzdur. O yüzden bugün EXO'nun Love Shot şarkısını kalimbada çalmaya çalışacağız. Ama önce arkadaşlar akorlamam lazım. Daha önce kalimbamı hiç akorlamadım. Yani geldiği gibi duruyor. Arkadaşlar o kadar uzun sürdü ki bunu ayarlaması. <laughs> Yani çok minnoş bir alet gibi gözükebilir ama şu tokmakla vurana kadar canım çıktı, yoruldum. Ama hazırım artık arkadaşlar. Bu arada bunu aldığım zaman böyle parmak koruyucularla gelmişti ama herhalde yırtmışız yani, nasıl oldu onu da bilmiyorum. Bakalım nasıl olacakmış. Tamam, tamam, durun. Önce başını öğrenelim tekrar.
<laughs> Bir dakika. Tamam, 5 burası mı oluyor? Tamam, yanlış anlamışım. Ay, 5 olacak. Bakalım nasıl yapmış. Aynı anda yapıyor. Bir dakika, tekrar. Pekala, yarım saat bu <laughs> şeyle uğraştıktan sonra gerçekten beceremediğime karar verdim. Yani şöyle random oynamak gerçekten hoşuma gidiyor. İstediğim sesleri çıkarmak eğlenceli. Ama bir şarkıyı öğrenmek çok uzun sürüyor ve yorucu. Özellikle akort etme kısmında çok yoruldum. Yani şunu tutmaktan, şöyle şöyle yapmaktan bileklerim, elim ağrıdı arkadaşlar. O yüzden o kadar da eğlenceli bir deneyim yaşayamadım ve diğer hobiler kadar beğenemedim. Ve açık konuşmak gerekirse sıkıldım. Yani bu da gerçekten çok uzun süre sürmüştü. 3-4 saatimi almıştır belki de, bilmiyorum şimdi. Bundan daha uzun sürdü kesin ama çözdüm, tekrar yaptım, çözdüm, tekrar yaptım. Yine Lego'da da aynı, sürekli yanlış yaptığım yerler oldu. Yine çözdüm falan ama kalimba benim için gerçekten çok sıkıcı bir deneyimdi ve katlanamadım açık konuşmak gerekirse. O yüzden buna en düşük puanı vereceğim ve eğlence açısından 2 vereceğim. Yani çıkardığı sesler güzel ama benim gibi sabrınız yoksa özellikle akorlama kısmında ve şarkıyı öğrenme kısmında kendi kendinize kafanızdan bir şeyler çalsanız daha iyi olur sanırım. Evet arkadaşlar, yine benim denemek için çok heyecanlı olduğum ve daha önce bahsettiğim hobilerden birisi var. Yine bunu Mr. DIY'den aldım. Küçük bir makrome seti arkadaşlar. Makromeyi bilmiyorsanız iplerle yapılan şeyler. Ben de tam açıklayamayacağım sizlere. Ama bunu bu kadar çok istememin sebeplerinden birisi annemin bunun kursunu ve sertifikasını alıp bir sürü böyle makrome şeyleri yapmasıydı. Bu zaten çocuklar için yapılmış bir şey. Umarım becerebilirim. Yani bu kroşe keti de çocuklar için de ama pek düzgün yapabildiğim söylenemez. Yine de bununla gurur <laughs> duyuyorum. O yüzden bakalım bu nasıl çıkacak, çok merak ediyorum. Önce isterseniz açalım bakalım kutunun içinde neler varmış. Böyle açıyorum. İçinden bir sürü ip çıktı.
Bayağı bir ip var aslında ama ya az koydukları için ben büyük yaparsam sıkıntı olacak. Aa, sadece bunlar mı? Tamam, başka bir şeye gerek yok sanırım. Hemen kutuyu yana koyalım böyle. Şimdi arkadaşlar burada yine büyük ihtimalle bir videomuz olacak. Bakalım neler diyor. Evet, videomuz yine var. Açacağız videoyu arkadaşlar. Şimdi diyor ki ilk adım olarak bunu açıp 50 santim 50 santim kesecekmişim. 13 tane. Birincisini kestim. Şimdi diğer ben çok salakça bir şey yaptım. 13 tane kesin diyordu. Ben hepsi bitene kadar kestim. Umarım sorun olmaz. Şimdi devam edeceğiz. Oo, dur bakalım abla, ne yaptın sen şimdi 2 saniyede? Diyor ki bunu böyle koy. Tamam. Diyor ki bunu ikiye katlıyormuşuz, tamam mı? Bu şeyi. Bunu böyle yapıyormuşuz. Sonra bunu alıp yani böyle mi yapıyormuşuz? Yanlış anlamadıysam böyle. Sonra da çekiyormuşuz arkadaşlar. Ortasına doğru. Tamam. Eşit oldular bence sizce. Gözüküyor değil mi? Tamamdır. Devam edelim. Biz devam edelim arkadaşlar. 13 tane daha yapacakmışız bundan. Arkadaşlar sonunda çözdüğüm gibi devam edeceğim yapmaya. Umarım bozulmaz çünkü biraz sallamasyon yaptım. Ve biliyorsunuz ben bunları bağlayamadım, beceremedim bağlamayı. O yüzden umarım bir sorun çıkmaz. Arkadaşlar sonunda renk değiştirmeye geldik. Kuşu <laughs> yapmaya başlayacağız. Heyecanlıyım, bakalım nasıl olacak. Önce bir açayım. Bunu kesmeyeceğim sanırım. Umarım kesmem. Çünkü bunu kesmem başıma çok büyük <laughs> şeyler açtı yani. Biraz kalabalık ve çirkin gözükecek diye düşünüyorum. Ama olsun. Hani yarım bırakmak istemedim kesinlikle. Başladık bir kere. Devam edelim. Ne kadar garip durursa dursun. Heyecanlıyım. Bakalım kuşumuz nasıl olacak. Burada bence bu çocuklar için uygun değil ya. Yani ben zorlanıyorum yani. Gerçi belki kesmeseydim zorlanmazdım ama.
Make a loop facing left. Put the two holding cord.
Bir kere bir şey gösteriyor ve sonrasında hep aynı şeyleri yapıyoruz. O yüzden belki de gerçekten çocuklar için uygun olabilir. Çünkü 6 yaş ve üzeri demiş. Ben 22 yaşındayım. <laughs> Anlamakta zorlanıyorum mesela. Yön değiştirdiğimiz zaman tekrar kavramam 100 saatimi sürdü ama çocuklar için daha kolay olabilir belki, bilmiyorum. Ama kesinlikle çok eğlenceli ve ellerinizle bir şey yapmak çok eğlenceli arkadaşlar yani. Şu an şey diye düşünüyor olabilirsiniz mesela, yani bir ip yani ne kadar keyifli olabilir ama gerçekten keyif veriyor şu an. Açıkça konuşmak gerekirse tığ yapmaktan daha çok sevdim şu an makromeyi. Ama bence tığ yapmak daha faydalı şeyler yani. Daha kullanışlı şeyler çıkarıyor size. Üpsü düpsü bir adım atladık. İnşallah sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti. <laughs> Olması gereken ve benim yaptığım. Yani sorunları mı var mı? Var ama uzaktan bakınca kuşa benziyor mu? Benziyor ve ben beyaz ipi kestiğim için yetmedi bitirmeye, böyle yarım yamalak bir şey oldu. Aynı bu Karadenizli balinamız gibi. Şimdi arkasını keseceğim. <laughs> Çok korkunç savaş alanı gibi. Biraz korkuyorum aslında kesmeye çünkü ya mahvedersem diye. Şunu da keselim. Evet arkadaşlar, maalesef beyazımız <laughs> olmadığı için biraz yamuk yumuk duruyor. Ama belki uçlarından azıcık kesersem daha iyi durabilir ha. Ne düşünüyorsunuz? Hani şu an çok büyük ya, böyle şöyle dursa falan daha iyi durabilir gibi. Ya da böyle birleştirsem de güzel durabilir gibi. Bu arada çoğu kısmı çekmedim evet, yani en son kalan kısımları, çünkü gerçekten oturmaktan vücudumun her yeri ağrıdı. Ben de yatağa geçtim. Yapamadım arkadaşlar. Ben asla düğüm atmayı beceremiyorum. Arkadaşlar açık konuşmak gerekirse en keyif aldığım hobilerden biriydi bu kesinlikle. Elinizle bir şey yapmak tığ veya başka bir şeyle yapmaktan çok daha eğlenceli geldi bana. Çünkü herhangi bir şeye ihtiyacınız yok. Sadece elinize düğümler atıyorsunuz. Yani yanlış yaptığım yerler var mı? Çok var tabii ki de. Uzaktan bakınca kuşa benziyor ama ben mutluyum sonuçtan. Gerçekten fiyatına değer arkadaşlar. Bu 160 lira gibi bir şeydi ve çok eğlenceli ve saatlerinizi alıyor. Benim kaç saatimi aldı bilmiyorum yani ve zamanın nasıl aktığını fark etmiyorsunuz bile. Bu da dördüncü hobimizdi arkadaşlar.
Buna eğlenme açısından 5 üzerinden 5 veriyorum. Sanırım en sevdiğim bu oldu şu ana kadar. Böylece videonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Siz neler düşünüyorsunuz bu hobiler hakkında? Denediniz mi? Denemek istiyor musunuz? Ve videoyu nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.